Mercimek köftesi denince aklınıza sadece lezzet mi geliyor? Oysa bu klasik, doğru dokunuşlarla sağlığınıza da dost bir şölene dönüşebilir. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün mutfağımıza bereket getiren kırmızı mercimek ve patatesi buluşturuyoruz. İyice yıkanmış 2 su bardağı kırmızı mercimeği tenceremize alıyor, üzerine bir adet orta boy patatesi iri parçalar halinde doğruyoruz. Bu ikili yemeğimize hem kıvam hem de eşsiz bir lezzet katacak. Üzerine 5 su bardağı kaynamış sıcak su ekleyip ocağın altını yakıyor ve mercimeklerle patatesler yumuşacık olana kadar pişmeye bırakıyoruz. Bu sırada biz de köftemizin ruhu olacak sosunu hazırlayalım. Geniş bir tavaya yaklaşık 1 çay bardağı zeytinyağı alıyoruz. Ardından yemeklik doğradığımız bir adet iri soğanı ve 2 diş incecik kıyılmış sarımsağı ekleyip pembeleşinceye kadar güzelce kavuruyoruz. Soğanlar şeffaflaşıp tatlılığını salmaya başlayınca 2 yemek kaşığı biber salçası ve 1 yemek kaşığı domates salçasını ekleyip salçanın çiğ kokusu gidene kadar özenle kavurmak çok önemli. Bu adım yemeğin lezzetini derinleştirmenin anahtarıdır. Salçalar kavrulunca birer tatlı kaşığı yeni bahar, kimyon, 1 çay kaşığı karabiber ve sonradan eklediğimiz 1 tatlı kaşığı pul biberi de ilave edip kısa bir süre daha karıştırıyoruz. Baharatların yağda kavrulması aromalarını açığa çıkarır, lezzeti zenginleştirir. Şimdi sıradaki lezzet bombası. 1 tatlı kaşığı nar ekşisi. Dilerseniz yerine limon suyu da kullanabilirsiniz, bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Sosumuz hazır, altını kapatıp demlenmeye bırakalım. Bu arada mercimeklerimiz de harika bir şekilde pişmiş ve ezilmiş olmalı. Suyunu tamamen çekmiş, lapalaşmış mercimeklerin üzerine 2 su bardağı ince bulguru ekliyoruz ve tencerenin kapağını kapatıp bulgurların şişmesi için 5 ila 10 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Sıcak mercimek ve patatesin buharıyla bulgurlar mükemmel kıvama gelecek ve patatesleri ezmek çok daha kolay olacak. Dinlenen mercimekli bulgurlu karışımı geniş bir tepsiye alıp üzerine hazırladığımız o nefis sosu gezdiriyoruz. Önce bir kaşık yardımıyla, sonra ise ellerimizle tüm malzemeler iç içe geçene kadar güzelce yoğuruyoruz. Bu aşamada bir de yarım limonun suyunu ekleyip ince kıyılmış bir tutam maydanoz ve 2 adet taze soğanı da ilave ediyoruz. Tekrar harmanlayıp tüm lezzetlerin birbiriyle kaynaşmasını sağlıyoruz. Mercimek köftemiz şekillendirilmeye hazır. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp dilediğiniz gibi yuvarlayabilir veya klasik köfte şeklini verebilirsiniz. Hazırladığınız köfteleri servis tabağına alıp üzerine limon dilimleri ve taze maydanoz yapraklarıyla süsleyerek sunuma hazır hale getirin. Şimdi gelelim bu lezzetli yemeği tüketirken dikkat etmemiz gereken klinik notlara.
Mercimek köftesi yüksek lif ve bitkisel protein içeriğiyle oldukça sağlıklı bir seçenek olsa da karbonhidrat içeriği, mercimek, patates, bulgur nedeniyle özellikle diyabet hastaları porsiyon kontrolüne dikkat etmelidir. Yüksek sodyum içerikli salçalar veya ekstra tuz kullanımı hipertansiyon hastaları için risk oluşturabilir. Bu nedenle tuzsuz veya az tuzlu salça tercih etmeleri ve ekstra tuz eklememeleri önemlidir. Pul biber, nar ekşisi ve limon suyu gibi asidik ve baharatlı bileşenler hassas mideye sahip veya reflü şikayeti olan bireylerde rahatsızlığa neden olabilir. Bu durumlarda baharat ve asit miktarı kişisel toleransa göre ayarlanmalıdır. Hamilelik döneminde folat açısından zengin mercimek faydalıdır. Ancak yine baharat ve acı miktarı dikkatli kullanılmalı, tüm malzemelerin taze ve iyi pişmiş olduğundan emin olunmalıdır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetli ve sağlıklı günler dilerim. Afiyetle kalın.